Evet, Bakü, Aşkabat, Astana, kadim şehirlerimiz bu hafta sonu bugün birbirinden güzel etkinlikler sanatseverleri, izleyicileri bekliyor. Gelin birlikte göz atalım.
Büyük film bestecisi Hans Zimmer'in senfoni orkestrası ve korosu yeni bir müzik programı ile Bakü izleyicisiyle buluşacak. Yıldızlar Arası, Aslan Kral, Başlangıç, Karayip Korsanları, Sherlock Holmes ve Kara Şövalye gibi filmlerin müziklerini besteleyen ünlü Alman besteci, profesyonel müzisyenlerden oluşan bir ekiple sahne alacak. Türkmenistan, Büyük Saparmurat Türkmenbaşı adını taşıyan ana akademik dram tiyatrosu bu akşam Hindistan Rivayeti adlı oyunu sahneleyecek. Samimiyet, kahkaha ve doyasıya eğlence bir arada. Astana Opera Tiyatrosu yeni sezonunu La Traviata ile açıyor. Giuseppe Verdi'nin bestelediği ünlü opera, Alexander Dumas'ın Kamelyalı Kadın adlı romanını temel alıyor. Aşkı için büyük acılar çeken ve fedakarlık yapan eserin baş kahramanı Violetta Valéry'nin dram dolu ve ilgi çekici hayatı, izleyicilere eşsiz bir opera ziyafeti sunuyor.